Burada verilen rasyonelleri ondalığa çevirmemizi istiyor. Kural neydi? Paydasını 10, 100 veya 1000 yapacaksın. 2 bölü 5, ben o zaman ne yapacağım bunu? Paydasını 10 yapmak için 2 ile çarpacağım. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10. 10'da 4. Tam kısmı yok. 0 koyuyorum. 10'da 4 dediği için sadece virgülden sonra 1 basamak yapıyorum. Bak eğer 10'da derse virgülden sonra 1 basamak. Yüzde derse 2 basamak. Binde derse virgülden sonra 3 basamak koyacaksın. Bu tamam. 0,4'müş. Evet, ikincisi 2 tam 7 bölü 25. Bak 2 tamı burada yazabilirsin. Virgül. 7 bölü 25'i hesaplarsın. 7 bölü 25. Yine 10, 100, 1000 yapmak için bunu 100 yapabiliriz 4 ile çarparak. 4 ile çarparsak 28. 4 kere 25 100 yapar. O da nedir? 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak, yani 0,28. Bir de önde 2 tam vardı. 2 tam 28 olarak yazıyoruz. Sayının negatif veya pozitif olması bir şey değiştirir mi? Hayır. Sadece eksiği koyarsın. 3 bölü 8 diyor. 3 bölü 8'i 10 yapamam, 100 yapamam, 1000 yapabilirim. Bak bu biraz zor bir sayı oldu. 125 ile çarparım. 125 ile çarparsam burası 375, aşağısı 1000 olur. O da ne olur? 1000'de 375 3 basamaklıdır. Yani 0,375 oluyor. Yine eksi 7 bölü 11 eksi koyuyorum. Bakın paydası 11. Bu sayıyı 10, 100, 1000 yapabilir miyim? Yapamam. O zaman burada diğer yöntemi kullanacaksın. O yöntem bölme işlemi. 7'yi 11'e böleceğim. 7'de 11 var mı? Yok. Bir 0 koydum, bir virgül koydum. 70'te 11, 66'dan dolayı 6 kere var. 6 kere 11, 66. Çıkardım 4. 4'te var mı? Yok. 40'ta 3 kere var. 3 kere 11, 33. Çıkardım 7. 7'de 11 yok. 0 koydum. 70'te 6 kere var. 3 kere var. Nokta nokta. Bakın ne oldu? 63 63 diye gidiyor. Bunlar devirli ondalık sayılardı sevgili gençler. 0 virgül yazıyorum. Devreden sayıyı yazdıktan sonra üzerine çizgi koyuyorum. Hep 63 63 olarak gittiği için 63'ün üzerini çizdik. Bu sefer tam tersini yapacağız. Bize ondalık verdi, rasyonele çevireceğiz. Bu işlem daha kolay. Hemen burada ne yazıyor? 0 tam. Tam kısmını yazmıyorum. Kesir çizgimi çizdim. Sayıyorum bak. Virgülden sonra onda yüzde. Yüzdeyi yazıyorum. Kaç yazıyor? 2. Bu kadar. Burada eksi 20 yazıyor. Tam kısmı eksi 20'ymiş. Kesir çizgisini koyuyorum. Onda yüzde. Yüzde yazıyor. Kaçmış? Yüzde 5'miş. Olay bu kadar basit. Sadece tam kısmı var mı yok mu ona bakıyorsun. Sonra virgüldeki sonraki basamak sayısını sayıyorsun. Onda, yüzde, binde. Kaçta çıkıyorsa alta yazıyorsun. Sonra buradaki virgülden sonraki sayıyı da yukarıya yazıyorsun.